17 Nisan 2025 günlerden New York. Neredeyse başkent Manhattan diyesim geliyor. Manhattan buranın tam göbeği. Manhattan bölge bütün Broadway burada. Tiyatrolar burada. Konserler, festivaller, müzik şovlar, kabare şovlar hep burada. Onların hepsinde yüzlerce sıra var. Sıra var. Böyle bir yer. Millet hemen Times Meydanı'nda Antik tiyatroda yerini almışlar. Antik tiyatro dememe bakmayın. Ben söylüyorum onu çünkü burada bir yer yapmışlar. Amfi yeri gibi. Herkes buraya çıkıyor. Görsel görüntüyü alıyor. Güzel bir şehir. Tabii parası olan için pahalı aynı zamanda da. Görkemli, güzel.